Rotterdam'a gidiyoruz. Şimdi otobüse binip tren istasyonuna gideceğiz. Oradan trenle Rotterdam'a gideceğiz. Evet, bakalım. Central Station böyle bir yer. Buradan birçok toplu taşıma aracına aktarma yapabiliyorsunuz. Biz de tam şuradan Rotterdam tren biletimizi alacağız. Şimdi trene bindik. İki tane böyle içecek aldık. Bir de böyle bir sandviç aldık mozzarella'lı. Bunu da bölüşeceğiz. Böyle bir tane de su aldım ben. Bunların hepsi 10 euro tuttu.
Hoe lang blijf je hier staan?
Rotterdam'dayız. Şimdi tramvaya bindik ve dünyanın en büyük Zara'sına gidiyoruz. Evet. <laughs> Trenle geldiğimiz yerden ters yöne bindiğimiz için gitmek istediğimiz yere değil, daha uzak bir yere gittik ve 15-20 dakika falan kaybettik. Şimdi aynı yolu geri dönüyoruz. <laughs> Ya muhtemelen yürüsek daha iyiydi ama onu bilmiyorum. Gidince bakacağım. Rotterdam'da Zara'ya <laughs> doğru gidiyoruz. Kafesi varmış ya bu Zara'nın. Görmeyelim mi şimdi kafesi olan bir Zara'yı? Böyle mağazaların olduğu açık alışveriş merkezi gibi bir yere geldik. Dünyadaki en büyük Zara <laughs> buymuş. Nedense daha büyük beklemiştim. Aslında çok büyük ama daha uzun bekledim galiba. İşte oradasın. <laughs> İçeride kafe var. Zara Home'un kafesi.
Ayakkabı ve çanta için ayrı bir bölüm yapmışlar. Zara'ya bakın ya. Şimdi tax free yapmaya çalışacağız ve burada kendiniz ödeyebiliyorsunuz böyle kasalarda. Buradaki satış danışmanı da Türkçe anlıyormuş biraz sohbet. <laughs> Annesi Antepliymiş sanırım. Kendisi Suriyeli.
Birazcık üzüldük çünkü Suriyeli olduğu için geçen sene aslında arkadaşlarını ziyarete tatile gelmiş İstanbul'a ve biraz kötü davranmış İzmir'dekiler ona Suriyeli olduğu için.
İzmir'de biraz
O yüzden hiç sevmedim orayı dedi.
Böyle bir çanta aldık alışverişimizi koymak için. Anı oldu Rotterdam'dan. Daha önce İstanbul'da görüp beğendiğimiz ama almadığımız bir iki tane parçayı burada görünce almak istedik anı olsun diye. Rotterdam'da böyle bir yere geldik. Şimdi çekeceğim. Burada o kadar çok çeşit yemek yeri var ki aklınıza gelebilecek her şey var ve Türk yemekleri de çok fazla var. Birkaç tane gördük. Ve görüntüsü de çok güzel. Üst kısmı falan böyle.
Buralar da evmiş bu arada.
Burada yaşayanlar varmış aynen. Şöyle bir çekeyim etrafı. O kadar çok çeşit var ki.
Gel seçelim.
Türkiye. Aynen. İstanbul burası bence.
Biz yine bir tane stroopwafel <laughs> yemeye geldik. Umarım güzel olur. Bu kazıklandığımızın videosu. <laughs> Dün kazıklandık. Dün çektiğimiz bunun çeyreği kadar bile değildi. Bu kafamdan büyük. Ve 2,5 euro sadece. Ve sıcacık şu an. Gözlerimizin önünde taptaze yapıldı. Dün bayağı şu kadarcık bir tanesine 2,5 euro, ay 10 euro vermiştik. Bu 2,5 euro. Aynı boydayız. <laughs> Yakın çekim. Bu ne sulu? Yani Amsterdam pahalı demiştik ya. Rotterdam'a gelip böyle bir yerde daha uyguna karnınızı doyurabilirsiniz. Yani bilet alıp buraya gelin. <laughs> Mutlaka gelin. Şu waffle yemeye bile değer. 2,5 euro. 2,5. Bisikletçi videosu. Rotterdam'ı çok sevdik.
Bayağı sevdik.
Yani burası bence Hollanda'da yaşanabilecek bir şehir.
Bayağı şehir yani.
Hava çok tatlı batıyor ve saat sadece 4:30, çıldıracağım. O kadar erken batıyor ki güneş ve güneş battığı anda ben psikolojik olarak gün bitti sayıyorum. O yüzden burada günler aşırı hızlı bitiyor benim için. Zaten mağazalar ve kafeler de çok erken kapanıyor. O yüzden yapacak çok bir şey kalmıyor açıkçası. Buraya yazın gelmek bence daha mantıklı o yüzden. Çünkü 11'e kadar falan gündüz yaşanıyor. Hani en azından sokakları falan daha rahat gün ışığıyla gezebilirsiniz. Çok güzel. Işıl ışıl olan her şeye bayılıyorum. Şu mağaza da onlardan biri. Evet, dönüş vakti. Şimdi Rotterdam Central'e geldik. Buradan biletlerimizi aldık.
Tren biletlerimizi. Bu arada söyledik mi bilmiyorum ama gidiş dönüş, yani tek yön ikimiz için 43 euro dedik. Dönüş için de 43 euro dedik. Yani toplam 86 euro oldu. Pahalı ama şehirler arası ulaşım, yani uçak <laughs> gibi düşünelim.
<laughs> Bir de başta biraz içime oturmuştu ama şehrin güzelliğini görünce iyi ki gelmişiz diyorum. Yani bir daha olsa bir daha geleceğim zaten.
Evet. Bence Amsterdam'a geliyorsanız ve vaktiniz varsa Rotterdam'da görmelisiniz. Çünkü çok daha farklı, daha İstanbul'a benziyor ve daha az turistik, daha keyifli bir şehir.
Kesinlikle. Evet. Bir de şu seçenek de var. Otobüs seçeneği de var ama saatleri daha kısıtlı. Çok daha uyguna 7 euroya falan gelinebiliyor.
Evet.
Bizim evet.
Flixbus'a bakılabilir. Yaklaşık 4-5 euroya var galiba.
Aynen. Trende bile bir daha uzun süren bir tren var. Belki yani onda 2 euro fark ediyor fiyat ama o da bir seçenek olarak düşünülebilir yine de. Bizim sadece günübirlik geldiğimiz için çok zaman ve saat olarak kısıtlı olduğu için seçeneğimiz yoktu. O yüzden hızlı treni tercih ettik. Ama dediğim gibi normal tren ve hızlı tren sadece 2,5 euro falan fark ediyor. Ama otobüs seçeneği var. Sadece saat seçeneği kısıtlı diye onu tercih etmedik. O da 7 euro civarındaydı.
Bu arada şöyle bir şey var Rotterdam'la ilgili. Şimdi bizim İstanbul'dan daha gelmeden önce ihtiyacımız olup buradan alırız, daha uyguna gelir, tax free de yaparız dediğimiz bazı şeyler vardı. Ama Amsterdam'da alışveriş anlamında çok aradığımızı bulamadık.
Evet.
Ama Rotterdam'da hem aynı markalar da olsa stok sorunu yok bence. Yani daha fazla şey bulabiliyorsunuz.
Evet.
Eğer öyle alışveriş yapma isteğiniz varsa da Rotterdam'a gelmek bence daha mantıklı.
Kesinlikle daha mantıklı.
Evet. Şimdi treni bekliyoruz.
Bir şeyler yiyeceğiz herhalde, marketten falan bir şey alacağız şu an. Acıktık çünkü bütün gün pek bir şey yemedik.
Evet. Trene bindik. Şöyle dürüm aldık iki tane. Bu sushi dürüm. Şöyle.
Somon. Bu da ton balıklı böyle pembe bir dürüm. Tatlı gözüküyor.
Lavaşı pancarlı diye tahmin ediyorum.
Hmm.
Evet. Bu kadar değil mi? Şimdi bunları yiyeceğiz. Akşam yemeğimiz. Bayağı iyi. Bu da acı ve ton balıklıydı. Bayağı iyi. Acısı biraz fazla ama bana çiğ köfteyi anımsattı <laughs> tadı, niye? Beğendim.